Arkadaşlar selam. Bu videoda sizlere TikTok'taki popüler olan kalite ayarlarını göstereceğim. Sadece TikTok'taki popüler olan kalite ayarları değil, kendi kalite ayarlarımı da göstereceğim. TikTok'taki kalite ayarlarımı biliyorsunuz ki çok isteyenler oluyordu. Ben de artık çekme kararı aldım. Ben kendi kalite ayarlarımı CapCut'tan yapıyorum. Arada bir Alight Motion'da kullandığım var ama uzun videolar olduğunda çok kullanmıyorum. Neyse. İlk başta CapCut'tan kendi kalite ayarlarımı göstereceğim. Sonra Alight Motion'dan göstereceğim sizlere. O biliyorsunuz ki son zamanlarda gerçekten PES'te çok popüler olan bir kalite ayarı var. Uzatmadan hemen geçelim. CapCut'a tıklıyoruz. Yeni proje diyoruz arkadaşlar. Ve buradan bir fotoğraf seçiyoruz. Ben normal bir fotoğraf seçeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Birazcık büyüteyim. Neyse. Şöyle bir normal bu oyunun kendi kalitesi yüksekte oynuyorum ben kalite ayarlarında. Oyunun içinde 60 FPS yüksek oynuyorum. Neyse işte bunu yapıyoruz böyle. Buradan efektleri tıklıyoruz. Şöyle efektleri tıkladıktan sonra favori eklediklerimi göstereyim. Bu efektleri kullanabilirsiniz. Bak, evet, şöyle ilk kalite ayarımız. İkincisi ise soldur. Bunu çok kullanıyorum. Kozalak, bu da arada bir kullandığım. Kısa Osman falan fistan, işte bunu arayabilirsiniz. Hani şuradan falan böyle arayabilirsiniz şu şekilde. Ben favoriye ekledim kısa olsun diye. Batı mutfağı falan, yani ismi öyle ama işte görüyorsunuz bu kalite ayarları. Efekt olarak hazır efektlerden bunları kullanıyorum. Ama kendim ayarlıyorsam şöyle bir şey yapıyorum, bakın. Çok kullanıyorum ve çok kullanışlı, çok iyi arkadaşlar. Parlaklık -5, kontrast artı 22, doygunluğa dokunmuyoruz. Pozlama -30 oluyor. Keskinlik %100 oluyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Aradaki farkı göstermek için şöyle yapabilirim. Görüyorsunuz. Ama bazen de şöyle yaptığım oluyor yani. Pozlamayı, pardon, kontrastı 10'a falan çekiyorum. Çok fazla doygunluk, hani çok fazla mavi olmasın, pardon yeşil olmasın diye. Ya biraz kafam karıştı da işte fazla olmasın diye, hani rengi fazla doygun olmasın diye kontrastı bazen düşürüyorum. Siz de yapabilirsiniz. Neyse. Bu arada biraz hastayım, sesim kötü gelebilir, söylüyorum sizlere. Neyse arkadaşlar, bu şekilde. Bir de yaptığım bir şey daha var. Mesela burada hazır bir efekt yaptım ya. Hazır bir efektten sonra tekrardan bir efektleri tıklayıp şunu ekliyorum, bakın. İki efekt birden eklenmiş oluyor ve o da çok güzel bir görüntü katıyor. Şimdi iyi izleyin bakın. Aradaki farkı görüyor musunuz? Çok güzel oluyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. İlk başta orijinal ayarlar, yani kendiniz ayarlıyorsunuz bunu. Şu şekilde görüyorsunuz. Kendiniz ayarlıyorsunuz. Ve ikinci olarak da bir efekt ekliyorsunuz. İkisi aynı anda olunca çok güzel duruyor. Neyse bu şekilde bunu kaydedin. Ne yapıyorsanız işte yapın. Neyse buradan çıkıyorum ve kapak fotoğrafında olan kalite ayarını yapmayı gösteriyorum sizlere. Şimdi Alight Motion'a tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni proje diyoruz. Proje oluşturuyorum. İstiyorsanız buradan 60 FPS falan çekebilirsiniz. Neyse fotoğraf seçelim.
Şöyle bir fotoğraf seçeceğim arkadaşlar. Bunu büyütüyorum böyle. Tam ekran olması için. Büyüttükten sonra buradan artı deyip kare ekliyoruz. Şuradan işaret koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, ilk defa kullananlar varsa. Ve bunu elinizle büyütün bayağı bir. Sonra efektlere tıklayıp efekt ekle diyoruz ve arama kısmına gelip arka planı kopyala efekti var. Ona tıklıyoruz. Standart ayarlara basıyoruz. Hiçbir şeye dokunmayın arkadaşlar burada. Ve tekrardan efekt ekleye tıklıyoruz ve buraya arama butonuna Gauss bulanıklığı ekliyoruz. Ve bunu da standart ayarlar diyoruz ve Gauss bulanıklığına bir kez tıklayıp kuvveti arkadaşlar şöyle artı olarak 315'e çekin. Ve tekrardan efekt ekleye tıklayıp buradan ışıklama gama yazmanız gerekiyor. Şöyle ışıklama gama. Standart ayarlar tıklıyoruz. Sonra ışıklama gamadan poz ayarını artı değil, bakın artı değil, eksi olarak 91'e çekiyoruz. Eksi 91 ve buradan bir kez çıkıp karıştırma ve opaklığa tıklayıp farka basıp çıkart diyoruz. Ondan sonra bir kare daha ekliyoruz. Bu kareyi de büyütüyoruz. Sonra renk ve dolguya gelip bunu beyaz yapıyoruz. Sonra da karıştırma ve opaklığa tıklayıp kontrast deyip kapla diyoruz. Daha bitmedi arkadaşlar. Ve tekrardan bir artı butonuna tıklıyoruz. Ve buradan bir tane daha kare seçiyoruz. En önemli kısım burası arkadaşlar. Burayı dikkatli izlerseniz sevinirim. Renk ve dolguya gelip buradan işaret koydum. Şuraya tıklıyoruz. Ve buradaki uzun, uzun bir çizgi var. Bu uzun bir çizgiyi elinizle kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi siyah olanı alta getireceğim. Beyaz olanı da üste getireceğim. Şöyle istediğiniz gibi aşağı yukarı böyle yapabilirsiniz yani. Keyfinize göre. Keyfiniz ne isterse artık. Ben şöyle bir şey yapmayı tercih ettim. Bir kez çıkıyoruz ve karıştırma ufaklığa tıklayıp bakın burada iki tane karar var. İstiyorsanız kontrasta basıp kapla diyebilirsiniz. Yani isteyen varsa. İsteyen varsa da buradan kararta basıp, bakın kararta basıp çarp da diyebilirsiniz. İsteğinize kalmış artık. İstiyorsanız kararta basıp çarp deyin ya da istiyorsanız kontrasta basıp kapla deyin. Benim için en iyisi karartta çarpa basmak. Bu şekilde yapabilirsiniz ve kaydetmek için de üstteki, yani sağ üstteki şuraya tıklayıp dışa aktar butonuna tıklıyoruz ve dışa aktarılıyor arkadaşlar. Ben kalite ayarlarımı bazen böyle yapıyorum. Bu TikTok'taki popüler kalite ayarları da buydu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Anladıysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.